He?
Abi.
Setli araca bak.
Mehmet abi YouTube'da mı yayın açtın?
F deli deli.
Haydi. Haydi kayıttayım, başla.
Ha?
Full rush abi. Bir fırsat çekiyor.
Tamam da bana niye saldınız bu arabayı? Bak ölürsünüz söyleyeyim.
Oh, rahatladık ya.
Bir Sukul Rozhok mu baksaydınız Fırat Bey?
Abi beyler kit olmayan var mı?
Ya hayır hayır sikerim.
Kit olmayan var mı?
Tokilerini.
Abi
Baksana envanterle.
güzel video çıkarsa
Bende yok, bende yok Engin, bende yok.
Kit, kit, kit.
YouTube'a atacağım. Ya abi son kitimi attım sana ben.
Tamam sana bir tane. Tamam o zaman iki tane kitim var, birine vereceğim.
Montajda biplersin ya, sıkıntı olmaz.
Yo ben biplemeyi bilmiyorum ben.
Abi Engin ne diyor baksana, Tokilere diyor. Sokacağım Tokisine ya.
Ya abi.
Biz ölelim sen kal hayatta.
Yok yok yok.
Toki moki yok abi.
Abi güzel çıkarsa atacağım Sukul'dan.
Tamam bip koy ya, canı çıkar daha iyi. Biple arada.
Ben bilmiyorum ki onu yapmayı.
Sen kendin biple oralarda.
Sağda araçlar. Adamı gördüm. Balkonda.
Abi zaten Kerim'le ayarladım.
İki kişiler.
Kerim'den bilmiyorum.
Mokoko Mokoko.
Adamları gördüm açıkta.
Abi direkt gitme, sollu git, sollu.
Mokoko.
Kır, kır, kır arabayı kır.
Al beni, beni al, beni al, beni al. La beni almadın.
Kombi kombi. Kombi. Tamam. Tamam.
556 sal.
Al beni.
556.
Can bas. Can bas. AVM'yi niye tutuyorsun elinde?
556 sal. 556 sal.
Al.
Kanka.
Bıraktım. Reload çek. Reload çek bıraktım. Beni al.
Bomba geldi anana uğradığını.
Bomba.
Gelmedi gelmedi.
Ulan gene
Beni al. Beni al.
Bir dakika abi, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
canım gidiyor.
Orospu çocuğu.
Fırat abi al. Fırat abi al.
Adamını tutacak.
Fırat abi al.
Tutuyor şu an adamını. Adamını tutuyor.
Sen Fırat abi al. Ben gireceğim içeri.
Tamam.
Adamını kaldırdı.
Engin kit at gitti. Engin kit at.
Aa kit alacağım pardon.
Araba arkası mı? Çeço.
Attım.
Araba arkası ikisi. Biri can basıyor şu an.
Ceco'ya gidiyorum ha.
O.
Bitti bitti. Biri bombayla biri şeyle bitti.
Elinize sağlık.
Aldım hepsini.
CC.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
CC koş.
Çeço'yu al abi. Takım
Ben size ne dedim? Bana araba salmayın.
Abi böyle araba durulmaz ha.
Mokoko olduk direkt ya.
Of.
Güzel güzel.
3 tane kitim var. Hadi kit alacağım. Birisi sömürdü önümde lan kitleri.
Burada da var. Burada da var. Mosin çekeceğim, sal bana.
Muhsin'i sal ya.
Tamam. M4 çektim.
Kompumu çaldı biri.
Barrel çek.
Kompumu çaldı biri. 8x'im düştü, bir dakika. 8x attım.
X attım buraya 4.
<laughs> Attım buraya abi.
8x attım.
Attım.
Çok.
4 alırım. 3 veririm.
Kanka al 4 attım. Al.
Burada da 4-3 var. Burada da 4-3 var.
Yeşil
Tamam.
Araba.
mermiden var mıdır? Yeşil mermiden.
Yeşil mermi ne oğlum?
Yeşil. 3 attım buraya.
Ben de öyle bir delikanlıyım, anlasana.
556.
Fazla kiti olan var mı şimdi?
Var.
Yok bende hiç yok. Bir tane bile yok.
Var.
Ben de abi
Buraya gel.
Bende de yok bir tane.
dağıtalım.
Bir tane Çeço'ya, bir tane sana Poyraz abi. Çeço aldı gel.
Hani nerede bir tane?
Çeço aldı, sen al.
Aracı verdi abi. Ben aldım abi.
Adamlar geldi, adamlar geldi.
Lan bu nasıl adam?
Ya ne yapıyorsun? Kendine gel abi.
Ne oldu ki?
Abi.
Kendine gel abi. Tek mermi atma ya.
Abi görmüyor musun? Adamlar sıkıyordu.
Ben de vallahi adam sandım.
Kendinize gelin abi. Sür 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 sür.
Şerefime, şerefime.
Ya bana bırakma, bırakma arabayı. Al şu arabayı.
Engin abi al.
Oh güzel yer oldu.
Oğlum yaban ele gitmedi tamam. <laughs>
Tam sağlı git, sağlı. Alan dışı gidiyorsun. Ya harita kontrolü de yok abi takımda ya.
Var. Tamam.
Bana bak, lavuklar sağlam da ama ha, ses etme.
Daha bize denk gelmemiştiler abi. Bize denk gelene kadar var.
Aynen.
Bu arada güzel video çıkıyor ha. Takımca hadi. Bu oyun win. YouTube'da bak. YouTube'da. Beyler cidden Fırat abi, Engin abi.
Tamam.
Ne oldu ki?
Güzel 5 de
Tamam, drop
Tamam Ciddi Gaming.
var.
drop.
Bu çok kastı.
Yani Pochinki'ye girmişler belli.
Abi abi şu an win
Pochinki'ye girmişler.
Engin abi adam akıllı dur.
aldın. Şu an win aldın.
Bak adam akıllı dur ha. Yani şey arabayı.
Engin.
Tamam.
Drop kovalayalım, M2 çekelim ya bir iki tane.
İti öldürdü.
Abi bir Gatka'ya baksana. Gatka'nın sağ balkonun evi var ya. Bak Red Zone Mezon var orada. Sol balkonunu boş. Sol arabayı alabilirsin. Kalkan.
Oo.
Bindin onu.
Pardon.
Hiç sevmez, hiç sevmez, hiç sevmez.
Al. Aracı aldım. Aracı aldım.
Ha, arkasında 01 yazıyor.
Gatka sür abi.
Allah'ını severim seni.
Ne yazıyor?
01.
Aga.
Arkada arabayla geliyor.
Tamam. Tamam.
Takalım şimdi.
Durdular onlar da.
Traktör arkası. Info verin güzel abi.
Abi burada.
Traktör arkası.
Baygın bir.
O, gel gel.
Abi baygını çektik.
Baydım aldım baygın.
Baygını çektik. Hayır hayır. Ya baygını çektik. Nereye gidiyorsun?
Kaç kişi bunlar?
3 kişi de kaldı. 3 kişi kaldı. Tam 4'tü. Birini çektim ben.
Tam arkalarını alsana.
Abi.
Tam arkalarını alsana.
Kanka. Aynen aynen.
Arabaya bindi.
Ben bir ara
Arabaya bindi. Arabaya.
Ben de o.
Sendeyiz.
Dur.
Abi bizi almadınız ya. Mehmet tepe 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 tepe, Mehmet tepe geldi. Sol tepe.
Abi info. Abi bizimkileri yemesinler gel.
Yok yok, aldım aldım. Gelin abi.
Kanka şundan bir 556 çekelim ya şu çektiğinden.
Aynen ya. Kuruduk kuruduk.
Şuradan. Ama bak burada adam var, dikkat edin ha. Aracı öyle bir al ki.
Biri sis atsın, biri sis atsın abi. O işaret fişek patlattılar.
Fişek attılar.
Bin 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 bin.
Bin bin bin.
Basalım abi. Bas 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 bas. Kayıttayım bas.
Yelek bir.
Bu el kayıttayım. Yeleğim yok benim.
Adam arkadaşını sattı ya.
Satmadılar ben çektim.
Çok kastı. Fişek nereden attılar?
Bende sıfır yok.
Sol evlerde. Sol alt evler var ya hangar.
Benim yeleğin canı sıfır ha. Sis diye duruyor.
Sağlı sür, sağlı sür.
Direkt hangarda direkt.
Bak açık koşuyor, açık koşuyor.
Al.
Sür üstüne alalım onu.
Aldınız onu.
Ağacı cover aldım. Ağacın arkasında tara.
Abi bir saniye, bir saniye kitleyim.
Ne çektim be.
Smoke smoke patlat, smoke patlat.
Tamam.
Bitti bitti bitti.
Yeleğim yoktu, direkt ondan al ya.
Attım smoke. Can bas.
Şu arabanın oradaki ne çok vurdum ya. Fişek iniyor beyler.
Tamam, çok güzel. Kastı mı?
Beyler 6 attım buraya, 6. Sprey. İsteyen alsın.
MK var adamda.
Abi hala yelek bir.
Alttaki lootta MK.
Var mı yelek?
Mosin var dropta. Groza var, MK var. 8x var.
MK'yı çekiyorum. MK'yı sal abi.
Gel bak MK evin oradaki lootta Çeço.
Kanka
Yanaklığı da var yanlış olmasam.
Yelek falan.
Gel abi arabaya gel.
4 dürbün var mı? 4 dürbün fazla.
Oo.
4.
Bir canı var lan arabanın.
Beyler.
Bak tek mermi izle. Aa tek mermiye patlamadı. Sıkma arabayı, bir şey deneyeceğim. Patlayacak galiba.
Bir
Fişek attılar.
Oo bir fişek daha patlat.
fişek, bir fişek daha, hadi gidelim.
Kanka bunlar daha yeni karşılaştığımız arkadaşlar.
Ben bir lazer holo
Abi.
Sağ alt evlerden mi attılar?
çekmem lazım bir dakika.
Bir dakika bir dakika.
Bir şey diyeceğim.
Sağ alt evlerden attılar bence.
O çok kastı.
Mehmet.
Efendim abi.
Engin motoru alsın. Biz buggy'yi rushlayalım onu hadi. Engin motoru alsana.
Tamam abi alın beni. Alın beni.
Gel abi bana. Biri bana gelsin.
Tamam.
Ben
Tamam aldım.
Ben geçtim Poyraz abiye.
Mehmet'e gidiyorum. Dur dur Mehmet'i alayım ben.
Tamam motoru ben aldım.
Bas abi.
Kanka info at bana.
Cover'lı dur abi. AVM var. Bak dümdüz önünde.
Bu evde durayım mı?
Sollu git abi, git. Bayağı git. Solda çukur var bak.
Dur lan dur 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 dur.
Yapma.
En sonda çukur.
Yapma bu arada.
Çukur alacağım.
Bak sağda çukur var.
Çukurdan atmışlar.
Hayır abi sen çukuru al bize. Bu çukuru al abi bize. Evdeler adamlar. Çok güzel. Nice. 10 numara. Yaklaşalım abi. Sessizce. Bekle abi, adamlar açığa çıkacak. Adamı gördüm. Çakıyorum spreyi. İki baygın, iki baygın. Poyraz abi.
Çü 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 çü.
Bitti.
Motor al beni.
Sprey transferi bitti, bitti. Sprey transferi.
Ananı avradım ne oldu?
Helal. Eline koluna sağlık.
Eyvallah abi. Bir sprey 3 kişi. Ne diyorsun?
Eline sağlık. Ama bu Toroslar değil değil mi?
Yok yok 4'tü abi. Bunlar tam 4'tü. 2 ben aldım. 1 Fırat abi. Doğru mudur abi?
Aynen.
Evet.
Dikey yok mudur ya?
Bu oyunu bitirdim abi ya.
M200 var burada.
Çok güzel fight çıktı ha.
Aa,
Çeço.
İti öldüren varmış orada.
kamuflaj.
Çeço bey.
Kamuflaj aldım ben.
Azıcık fokus win alalım şu oyunu.
Attım. Kamuflaj görevi var.
Gel abi arabaya gel abi. Arabaya gel. Fırat abi. Çeço.
Geldim geldim
Geliyorum.
Bunun canı yok.
geldim.
Bir yere alalım.
Olsun olsun arada atar bizi.
Soldan sağdan mı?
Oyna abi, dümdüz alanı oyna.
Ama gat gat dolu bak.
Gatka dolu olabilir ya. Araba açık ona ayık olur. Buraya gidelim.
Engin abi sen biliyorsun yapacağını. Cover'da yaklaşırsın işte abi.
<coughs> Alt evleri alalım.
Şu Toros'u alacağım.
Gatkodu.
Aldın abi.
Bin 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 bin.
Drop'a doğru sür abi. Ekip gelir oraya alırız. Sağda. 290 yönü.
Tamam.
Önümüzde suluk alan var. Suluk alanın önünde de bir ev var. Orada da adam olabilir. Dikkat edin. Şu an önümüze çıkacak.
Şura boş mu?
Önümüz garanti dolu. Burada rank kasan yamyamlar saklanıyor burada. Bir dibinden geçsene bakalım, ayak sesi alacağız mı? Bombalarız.
Temiz ya bura.
Bırak, ziyan etme bombanı.
Sürsen abi sola doğru.
Engin evlerde evlerde. Engin eve kafa at. Sağa geç sağa.
Evet.
Yok mu Gatkan'ın orada iki tane mavi ev küçük?
Abi.
Info attım bak önümüzdeki ev.
Tam önümüzde ya, tam önümüzde, tam önümüzde.
Burası iyi, burası iyi. Burası iyi. Bak şu,
Bir saniye.
Bak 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 buradalar.
burası iyi. Burası iyi. Burası.
Önümüzdeler adamlar. Araba var arkada. Baktan gözüküyor.
Umarım adam da vardır abi.
İnşallah.
Arada kal.
Ya direkt kapı atsaydık ya, ne uğraşıyoruz böyle. Orada işte bak.
Adam yok bence orada. Araba var.
Adam yok orada ya.
Araba var.
Araba var, adam yok. Adam yok.
Drop'ta
Olma ihtimali var ama.
Her araba olan yerde adam olsa.
Abi bu tek kişi tek kaçan var diye o ipnenin arabası o.
O aynen o yavşaklar.
kaçan 3 kişi onlar.
2-3 kişi kaçtı.
İki kişi kaçtı.
Açığa çıkmayın ha sakın. Bence boşa bombalıyoruz ama hiç ayak sesi yok.
Yok adam. Yok, temiz temiz.
Hiç ayak sesi yok.
Dön dön. Evin sonuna kadar bomba.
Bin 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 bin.
Alan al abi. Alan al. Garanti win alalım. Kill'den değil de şey olarak paylaş. Takım oyunu olarak. Fırat abi. Ne diyorsun? Hani one man squad.
Olabilir. Hospital tepeyi alalım abi. Garanti adam vardır orada.
Bende de kill yok.
İşte tepeyi alayım mı? Orada alanda.
Yok yok kanka, daha ileri git. Balkonlu var ya.
He.
Balkonlunun o tepeyi alalım.
Balkonu da sıkıntı ya. Balkonu da sıkıntı.
Doğru diyor, doğru. Balkonu kesin dolu. Bir buradan dur, bir dur, bir dur.
Balkonlunun tepe. Aynen.
Görüş alalım. Dolu yok, yok.
Sağa dolu.
Bak bak
Balkonlu dolu.
Araç geliyor.
bak bak, araba gidiyor balkonluya.
Araç. Aldım takibi onu. Aldım takibi.
Yapış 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 yapış.
Eve
Önünü kıracak şimdi.
Başla, başla sıkmaya, başla sıkmaya.
kafa atıyor.
Çok yedi be.
Teksin.
Arka atıyor, arka tepe.
Bayıldı yukarıda, bayıldı bir tane adam bayıldı.
Canı vardı. Mermim bitti diye öldüm ya.
Arka tepe atıyor.
Tamam.
Mermim bitti diye öldüm.
Beyler sakin.
Tam burası
Canlarınızı basın.
Kanka acil şey yapmamız.
Baygın.
Helal, helal.
Helal helal.
Karşı tepesini alalım mı şunların?
AVM'yi çeksene lütfen. M24'ü bırak. Engin abi.
Abi görüyor şu an. Dur candayım.
Bir baygına.
Adamların infosunu atsanıza, çatıdayım.
Tepe tepe tepe.
Gördüm. Gördüm.
Dördü de açıkta gözüküyor ya. Ama tepe bug'ı var.
Bug'dan. Bak bak, aynen bak. Son dörtlü mü diyorsun?
Aynen 4'e 4 kaldı.
Bu araba gidik ya. Bizim arabayı çıkartıyor.
Bizim arabaya hit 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 mi atsak?
Beyler bekleyin.
Engin, Engin.
Body shot dedim.
Bekle.
En sağdan tepe altına alalım.
Beyler bekleyin.
Birini baygın.
Bir ağrı kesici basıyorum.
Oynayalım mı?
Bas, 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 bas.
Bas, bas abi.
Oyna inşallah.
Basın abi. Hadi abi, oyalanma.
Bin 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 bin.
Araysa.
Nereye alıyorum? Fırat abi.
Araysa.
<clears throat>
Sıkıntı ha. Spreyi sağlam atıyorlar.
Aynen aynen.
Sollu sollu git. Sollu.
Abi hayır tam.
Yapma.
Yok yok.
Yapma bunu bize.
Çok iyisin be.
Çök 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 çök.
Bitirmesin, bitirmesin, bitirmesin. Tutsana beni acil. Acil tut.
Abi aşağıda adam aşağıda. Beni bitiriyor. Beni bitiriyor.
Mehmet yakala yakala hemen, yakala hemen.
Bitti bitti, oyun bitti, oyun bitti.
Süper.
Elinize
Oyun bitti.
Of.
sağlık.
Poyraz abi.
Fatih
Ey yavrum.
Elinize sağlık.
Ligi be.
Poyraz abi.
Söyle yavrum.